üç Temmuz Pazar, e, bugün. Geçen hafta bu arıdan e, bölme almıştım. altı dokuza düşürmüştüm. Şimdiki durumunu bir kontrol edeceğim. E, nasıl oldu diye. Normal düzenden altı dokuzu düşürdüm ve bölme aldım. E, kestane balında bu arımız e, durumu güzeldi. Ama e, eskiye göre, eski düzene göre yani geç ilk üçüncü haftası sanırım. Tabii üçüncü haftası. İlk hafta bir bal geldi ama iki haftadır arı nedense bal bulamıyor. Kestane balı vermiyor. Çünkü ara ara yağmur yağdı. Bir şey oldu. Bakın bu şekilde ilk hafta koydu bu balları böyle. Ondan sonra bu şekilde kaldı. Geçen haftadan beri hiçbir şey değişmemiş bu arada. Şöyle bakalım. Evet, çok hafif hafif sırlamaya başlamış ama geçen hafta da böyleydi yani. Geçen haftadan bugüne ne değişmiş derseniz hiçbir şey değişmemiş. Şimdi ben alt tarafı da merak ediyorum. Çünkü bölme aldım arı çoğaltmak için. Zaten günlüklerini üç çıta dört çıta günlüklerini aldım bu arının. Ve altı dokuza düşürdüm. Güzel aslında, sağma seviyesine gelmiş yani. Kestane balında tam sırlama zaten olmuyor. Tabii e, o iyi bir arı. Yani iyi arılardan biri. Bal yönünden. E, genelde e, zayıf arılar, bundan bir tık zayıf gelen arılar e, bu balı bulamamış yani. Çıtaların hepsi aynı şekilde. Yani gene ikişer kilo bal var hepsinde. Bir hafta daha burada. Çok, hala daha tek tük ağaçların üzerinde var, arı uçuyor. üç dört gün daha çalışır. Aynen bu şekilde bir, bir süre, bir miktar daha sırlama olur. Hepsinde sırlama aynı seviyede. Sırlamaya geçmiş. Şimdi gelelim alt tarafa. Bakalım. Alt tarafta durum ne? Asıl ben onu merak ediyorum. Bayağı yükünü almış.
üç, altı, yedi, evet. üç çıtasını almışız. yedi dokuza düşürmüşüz bunu. Yerine de boş çıta vermedik. Yavrulu çıtaları, çıtalarını aynı şekilde sıkıştırdık. Günlüklerini aldık. Çünkü bu sene biraz arı çoğaltmam gerekiyor. Ee, bir bölmede baharda almıştım bu arıdan. Ve bakın buraya bal ve polen koymuş bu arı. Poleni görüyorsunuz. Zaten e, şu sırf bal. O zaten duvar çerçevesiydi. Onu hiç ellemedik. Onu hep taşıyoruz. Sıkışmış biraz ya. Evet, buraları günlük atmış çıkan yerler ama ana yavruyu kesmiş. Genellikle ben hani sıkıştırınca mesela bu polenliği açıp oraya da yavru atar diye düşündüm ama öyle bir şey söz konusu değil. Arı mevcut çıtalarda devam etmiş yani. Yani bunda ne var? dört çıta yavru var. dört çıta da devam etmiş. Hiç genişleme yapmamış. Yani aslında amacına ulaşmış bir yerde. Ne yedi dokuzun amacı? Günlüklere tüketen, e, tüketim yapan arıyı kovandan almak bu bölmenin amacı. E, tabii bu biraz daha bal akımında döneminde olsa daha iyi olurdu. Hani bizim şu an geçen hafta yapmış olduğum bölmenin bir faydası var mı bilmiyorum tabii şu an için. Hani ben çok fazla bir fark göremedim. Bal gelmediği için de olabilir tabii. Bal gelseydi belki fark edilirdi. Belki hiç sırlama bu kadar da olmayacak. Her çıta bir miktar sırlama yapmış.
Evet. Bal yönünden çok bir fark yok. Ee, gene zaten ama merada da bal yok. Merada bal az. Onun etkisi var. Ne oldu? Biz arımızı çoğaltmış olduk. Ee, iki tane bölme aldık bu kovandan. Bir baharda. Bir de şimdi üç çıta almışız. Ayın yirmi altısında almışım. Bugün ayın e, üçü. üç Temmuz. yirmi altı Haziran'da almışım. E, iki tane arı çoğaltmışız. Bir kat da bal verecek bize. Bir de ay içinde ne verirse artık. Yeterli. Gayet başarılı yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.